Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Sarıyer Belediye Başkanlığı'nın yapacağı zabıta memuru alımı hakkında bilgiler vereceğiz. Sarıyer Belediyesi 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olarak ilk defa atanacak tam 25 zabıta memuru alımı yapacağını duyurdu. Gelin şimdi hep birlikte bu ilanın detaylarına göz atalım. Belediye, farklı öğrenim düzeylerinden mezun adaylar için iş fırsatlar sunuyor. Toplamda 25 kadro açılmış durumda. Eğer lisans mezunuysanız herhangi bir lisans programından mezun olmanız yeterli. Sizin için 9 kadro ayrılmış ve KPSS P3 puan türünden en az 65 puan almanız gerekiyor. Ön lisans mezunları için ise herhangi bir ön lisans programından mezun olanlar için 8 kadro mevcut. Burada ise KPSS P93 puan türünden en az 65 puana sahip olmalısınız. Ve son olarak lise veya dengi okul mezunları için de 8 kadro bulunuyor. Bu kadroya başvurmak için de KPSS P94 puan türünden en az 65 puan almış olmanız şart. Unutmayın, tüm bu kadrolar için ortak ve çok önemli bir şart daha var. En az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmanız gerekiyor. Bu detayı sakın atlamayın. Peki başvuru yapmak için hangi genel ve özel şartları taşımanız gerekiyor? Genel şartlar hepimizin bildiği gibi 607 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 48. maddesinde belirtilen klasik şartlar. Yani Türk vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum olmamak, belirli suçlardan mahkum olmamak ve erkek adaylar için askerlikle ilişiğinizin bulunmaması gibi. Özel şartlar ise biraz daha detaylı. Öncelikle ilan edilen unvanın öğrenim şartını taşımanız ve ilgili KPSS puan türünden en az 65 almış olmanız gerekiyor. Ayrıca sınavın yapıldığı tarihte 30 yaşını doldurmamış olmalısınız. B sınıfı sürücü belgesi şartını zaten belirtmiştik. Bir de boy ve kilo şartı var. Erkek adayların en az 1.67 metre, kadın adayların ise en az 1.60 metre boyunda olması isteniyor. Boyunuzun bir metreden fazla olan kısmıyla kilonuz arasında da artı eksi 10 kilogramdan fazla fark olmamalı. Boy ve kilo ölçümünüz başvuru evraklarınızı teslim etmeden hemen önce belediye tarafından yapılacak. Gelelim en önemli kısımlardan birine, başvurular ne zaman ve nasıl yapılacak? Başvuru tarihleri 17 Kasım 2025 ile 21 Kasım 2025 arası olarak belirlenmiş. Bu tarihler arasında mesai saatleri içinde, yani sabah 9.30'dan akşam 16'ya kadar başvurunuzu yapmanız gerekiyor. Başvurularınızı şahsen Sarıyer Belediye Başkanlığı İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'ne teslim etmelisiniz. Adres ise Pınar Mahallesi, Günyüzü Sokak No 2, Sarıyer, İstanbul. Çok önemli bir not. Posta yoluyla ya da başka şekillerde yapılan başvurular kesinlikle kabul edilmeyecek. Bu yüzden mutlaka şahsen gitmelisiniz ve unutmayın, sadece şartlarını taşıdığınız bir kadroya başvuru yapabilirsiniz. Başvuru sırasında yanınızda hangi belgeler olmalı? İlk olarak Belediyenin internet sitesinden indireceğiniz başvuru formunu doldurup imzalamanız gerekiyor. Buna ek olarak nüfus cüzdanı fotokopisi, diploma veya mezuniyet belgenizin aslı ya da noter onaylı örneği, doğrulama kodlu KPSS sonuç belgeniz, sürücü belgenizin aslı veya noter onaylı örneği, son 6 ayda çekilmiş 3 adet fotoğraf ve hangi kadroya başvurduğunuzu belirten bir dilekçe gerekiyor. E-Devlet'ten alacağınız kare kodlu belgelerin de kabul edildiğini hatırlatalım. Peki başvuru sonrası süreç nasıl işleyecek? KPSS puanınıza göre her kadro için ilan edilen sayının 5 katı kadar aday sözlü ve uygulamalı sınava çağrılacak. Sınava girmeye hak kazanan adayların listesi, sınav yeri ve zamanı 28 Kasım 2025 tarihinde Sarıyer Belediyesi'nin resmi internet adresinde ilan edilecektir. Gözünüz mutlaka bu adreste olsun. Sınavlar 9 Aralık 2025 tarihinde saat 9.30'da başlayacak. Sınav yeri Boğaziçi Kültür Sanat Merkezi olarak belirlenmiş. Sınav sözlü ve uygulamalı olmak üzere iki kısımdan oluşuyor. Sözlü sınavda Anayasa, Atatürk ilkeleri, 657 sayılı kanun ve mahalli idareler mevzuatından sorumlu olacaksınız. Uygulamalı sınavda ise mesleki bilgi ve yeteneğiniz ile sportif dayanıklılığınız ölçülecek. Başarı puanınız sözlü ve uygulamalı sınav notlarınızın ortalaması ile KPSS puanınızın aritmetik ortalaması alınarak hesaplanacak. En yüksek puandan başlayarak atamalar yapılacak. Umarız bu bilgiler kariyer yolculuğunuzda sizlere ışık tutar. Videomuzu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak bu tür bilgilendirici içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.